Sen Hacı amcayı özledin mi? Nereye gitti Hacı amca?
Güzel. İstanbul'a.
Nereye gitti?
İstanbul'a. Ama İstanbul'un halası, halası soğuk.
İstanbul'a mı gitti? İstanbul'un havası soğuk.
Hı hı.
E
Daha da soğuk.
daha da soğuk.
Orası.
Orası daha da soğuk diyorsun.
Hı hı.
Hı.
Şöyle de Hacı abi orada üşütür.
Hacı abi orada üşütür diyorsun.
Böyle takmıyor.
Bere takmıyor.
Daniel.
Hı.
Üstünü başına başına üşütmeden yürüyor.
Üstünü başını hasta olacak böyle.
Hasta olacak. Yürümeyecek.
Ne olacak?
Bu tadım.
Hasta mı olacak?
Hı? Ha? Bu hafta tadı.
Öyle mi? Öyle mi olur diyorsun?
Hı hı.
E ne yapması lazım?
Böyle takması lazım. Hatta takması lazım.
Bere takması lazım, atkı takması lazım orada diyorsun.
Ve eldiven ve bot.
Ve eldiven ve bot giymesi lazım.
Hırka giymesi lazım.
Ve ve
Üşütmemesi için.
üşütmemesi için.
Hırka giymesi lazım.
Hırka
Ya da bot.
ya da mont giymesi lazım.
Mont.
Ha, İstanbul'da bunları yapması lazım diyorsun.
Ya da ayağını bot giysin ya da ayakkabı giysin.
Ayağına bot giysin ya da ayakkabı giysin üşütmemek için.
Ya da ışıklarını yanan bot giysin ya da ışıklarını yanan ayakkabı giysin.
Işıkları yanan ayakkabı giysin.
Büyük ışıklarını yanan.
Büyük ışıkları yanan. Başka? Ne yapsın?
Hmm, bir de onun yanına ne alsın bas?
Yanına ne alsın başka?
Şey alsın, muz alsın, tane zeytin.
Muz mu alsın? Karnı mı acıkır orada diyorsun. Hmm, başka?
Meyve alsın, yemek alsın, budu pilavı alsın, köfte alsın, tavuk alsın.
Yemek alsın, bulgur pilavı alsın, köfte alsın. Tamam.